Dünya Halinden herkese merhabalar. Gündem malumunuz ekonomik kriz. Bugün bu konuyu değerlendireceğiz Ömer Bey ile birlikte. Ee, ama ekonomik kriz deyince biliyorsunuz birçok etken aslında devreye giriyor. Ee, anlayabilmek için aslında sebeplerine de odaklanmamız gerekiyor. Ee, çünkü bir yönüyle Türkiye'nin geldiği noktada bu ekonomik kriz birçok şeyin sonucunu e, gösteriyor bize. Ee, bu yönüyle değerlendirmeye çalışacağız ama e, çok e, herkesin çok merak ettiği bir soru var. İsterseniz Ömer Bey o soruyla konumuza e, değerlendirmelerimize başlayalım. E, çok da merak ediliyor aslında bu konu. E, biraz da belki siyasi krizin de vermiş olduğu, e, dolayısıyla ekonomi, e, ekonomiye de bağlanan e, bir soru var. Bu kriz iktidarı götürür mü Ömer Bey, ne dersiniz?
Şimdi e, bu krizin e, boyutları itibarıyla e, bu kadar ağır bir krize e, herhangi bir iktidarın e, dayanabilmesi, ayakta kalabilmesi e, imkansız derecede zordur. Yani e, Türk lirasının e, serbest düşüşe neredeyse e, geçmesinden bahsediyoruz. E, ve bunun e, böyle bu kadar ağır, bu kadar ağır bir devalüasyonun e, ister istemez e, siyasi neticelerinin olmasını beklemek gerekir. Fakat e, malumunuz e, Türkiye'de geçen hafta bunu değindik, bir e, yumuşak bir geçişten e, bahsedebilmek e, zor hale geldi. E, öncelikle bu sizin bahsettiğiniz gibi, yani bu e, yani bu noktaya Türkiye nasıl geldi? Yani bunun sebebi neydi? E, bu birazcık böyle borcun borçla çevrilmesi e, ve her defasında daha e, yüksek e, faizler ödenerek e, veya e, büyük tavizlerde bulunarak, hani tam da bilmiyoruz Türkiye'nin <laughs> neleri satılıyor bu arada. E, çünkü siz bir kere böyle bir görüntü verdiğiniz vakit zor durumdayken diye, yani işte batan geminin malları bunlar diye bir tabir vardır. E, o şekilde artık e, şeyleriniz de, varlıklarınız da artık ucuza gider. E, şeyi almanız da, itibarınız düştüğü için e, borç alırken daha yüksek faiz ödersiniz. E, iktidar bu sıkıntıları bir süredir tamamen öteleme, yani borcu borçla çevirme e, taktiği uyguluyordu. Bugün bunun sonuna gelindiğinin e, ciddi işaretleri var. Yani bunu şuna benzetebiliriz. Diyelim dişiniz ağrıyor. E, ne yapacaksınız dişiniz ağrıyorsa? Muhtemelen bir orada bir çürük başlangıcıdır. Gidersiniz hemen bir e, doktor bir e, dolgu yapar ve bu şekilde o diş de kurtulmuş olur. Size rahatlamış olursunuz. Ama bunu yapmayıp da devamlı şekilde ağrı kesici aldığınızda e, nihayetinde o kadar fazla ağrı kesici almak, çünkü devamlı daha fazla ağrı kesici almanız gerekiyor. Bir ağrı kesici aldığınızda başta e, altı saat e, sizi rahatlatıyorsa bir süre sonra artık üç saate düşecek, bir saate düşecek. O kadar ağrı kesici aldığınızdan dolayı vücudunuza başka bunun sonuçları yol açacak. Neticede siz hem o dişten olacaksınız, yani çürüme büyüyecek ve dişiniz çekilmek zorunda olacak. Hem de belki bu kadar ağrı kesici tükettiğiniz için belki böbreklerinize bir rahatsızlık olacak, başka türlü rahatsızlıklar olacak. Şimdi buna benzer bir durum var. Yani tü-, tü-, iktidar bu sorunla yüzleşmemek için devamlı bir şekilde erteledi. E, ve bu ertelemeleri yaparken devamlı bir şekilde otoriterleşti. Ve bugün bu noktaya gelindi. E, ve e, yani e, bu şeyin, e, bu geçişin, e, Erdoğan sonrası döneme geçişin maalesef dün Almanya'da gördüğümüz gibi yeni şansölyenin eski şansölyeye çiçekler sunarak e, gerçekleşmeyeceğini de e, bildiğimize göre e, burada artık e, Erdoğan'ın e, yani bu iktidarın ömrünü muhalefetin e, ne derece e, akıllı adımlar e, atıp atmayacağı biraz bence belirleyecek. Yani e, çünkü biz şunu biliyoruz.
Evet.
E, Erdoğan'ın bir seçim, e, Erdoğan seçimi seçim gününden önce kazanıyor. Yani seçimden önce bir e, sahneyi e, bir kurguluyor. Seçimde o seçim günü sadece bir senaryo icra ediliyor.
Evet.
Şimdi bunu yaparken de şimdi Erdoğan'ın belli taktikleri var. Birincisi ne? E, karşısına istediği adayın çıkması. Yani karşısına çıkacak adayı belirlemek. Şimdi muhalefet e, öncelikle e, buna müsaade etmemesi lazım. Mesela yani Kemal Kılıçdaroğlu e, iyi bir insan olabilir. E, doğru söylemler yürütüyor olabilir. Ama e, doğru bir aday değil. E, yani bugün Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, adaylığı e, şeyde muhalif, geniş muhalif yani seçmenlerin. Bir zaman Ekmeleddin İhsanoğlu malumunuz aday oldu. C H P tabanı benimsemedi o adayı. E, bunun üzerine düşünülmediği anlaşıldı. Yani C H P tabanının da benimseyeceği bir merkez sağ aday üzerine durulmadığı için o başarısız oldu.
Evet. Evet.
Buna benzer bir sonuç olur. Yani öncelikle e, bu Erdoğan'ın e, zaten
Siz bu anlamda e, bölmüş oluyorum ama e, Ömer Bey, bu anlamda yani e, Kılıçdaroğlu yerine kesinlikle eğer C H P'nin kazanmaya e, yani kazanmak için bir seçime girecekse kesinlikle Kılıçdaroğlu Kılıçdaroğlu'yla bu seçime girmemesini söylüyorsunuz net bir şekilde.
kesinlikle yani bu Erdoğan'ın tercih edeceği bir şeydir. Hatta şunu ben şöyle düşünüyorum. Kılıçdaroğlu veya tamamen C H P tabanına sadece hitap eden bir aday olduğu vakit Erdoğan şu an bence ilk, ilk turda seçimi kazanma umudunu yitirmiştir.
Evet.
Öyle bir şey olduğunda ilk turda kazanmanın şeylerini, hesaplarını yapacaktır. Yani birinci şeyi bu Erdoğan'ın. Karşısında istediği bir adayın çıkması. Bu ya bir zayıf aday olacak veyahut da işte daha çok C H P tabanına hitap eden, e, sağ tabanın e, kabullenmeyeceği bir aday olacak.
Evet.
Bir de düşünün ki yani şu an çok çok eskisi gibi de değil yani. Çok güçlü bir cumhurbaşkanlığı makamından bahsediyoruz.
Ya ikinci taktiği Erdoğan'ın, yani şimdi bunu engellemek için yani onu söyleyelim, yani muhalefetin bir adayla ortaya çıkması lazım. Yani ortak bir adayla ve bunu geciktirmemesi lazım ve bu ortak adayın da merkez sağın da sahipleneceği, bir rüzgar estirebilecek bir aday olması lazım.
Çok doğru.
Aynı zamanda C H P tabanının da benimseyebileceği bir aday olması lazım veya C H P tabanına bunun anlatılması lazım. Neden bu aday, o seçilen adayın doğru olduğunu. Şimdi ikinci yapılacak şey de, yani Erdoğan yapacağı ikinci şey de muhalefeti bölmek. E, malumunuz e, bu e, partisine yönelik bir ölme içerisindeydi. E, Oğuzhan Asiltürk'ün e, ölümü üzerine e, bu şeyin, bu operasyonun biraz e, hakim kaldığı anlaşılıyor. Ama Erdoğan bunlardan vazgeçmeyecektir. Yani burada e, ikinci bir e, şey, e, şeyin e, Erdoğan'ın bu muhalefeti nasıl bölebilirim? E, nasıl orayı etkisiz hale getiririm bu şekilde? Bugüne kadar muhalefetin e, bu yani bir e, ortak bir duruş sergilemeye çalıştıkları görülüyor. Sık sık beraber ortak basın toplantısı yapıyorlar. Bu ortak e, duruşu e, devam ettirmeleri e, Erdoğan'ın yanlış yapmasını e, yani daha fazla e, yanlışlar yapmaya zorlayacaktır. Bu bakımdan bu da ikinci bir husus. Şimdi Erdoğan'ın bir de e, yaptığı bir üçüncü şey seçim öncesi ya ben ya kaos demek. Özellikle yedi Haziran'dan sonra bunu çok yaptı. Yani benden başka bir alternatif yok ki. Beni seçmezseniz daha da kötüye gidecek şeyi.
Evet.
Ve bunu yani bu, bu üç e, taktik birbiriyle ilişkili bir strateji. Şimdi e, şeyin e, muhalefetin bu şeyi, yani ya ben ya kaos yani Erdoğan'a hayır, kaos sensin. E, yani asıl Erdoğan kaostur diyebilmesi ve bunun da ikna edici olabilmesi için muhalefetin bir yol haritasıyla ortaya çıkması lazım. Ama bu böyle tek tek yol haritası değil. Yani C H P'nin yol haritası, İYİ Parti'nin yol haritası değil. Tüm muhalefetin üzerinde mutabık kaldığı bir yol haritasının sunulması lazım.
Evet.
Mesela Meral Hanım dedi ki ben Cumhurbaşkanlığı
Ortak bir, ortak bir, e, ortak bir aslında muhalif bir dilin yoksunluğu var değil mi Ömer Bey? Yani bugün siyasette e, gerçekten o ortak dil yok.
kesinlikle
Yani e, herkes belli eksiklikleri söylüyor ama e, yani bunlar güçlü bir ses haline dönüşmediği için maalesef yine Erdoğan'ın e, elini güçlendirmiş oluyor. Bu ortak sesin biraz daha dediğiniz gibi kesinlikle çok önemli bir şey, güçlendirilmesi lazım. Evet.
yani bunun e, ikna edici olabilmesi için mesela şimdi Meral Akşener dedi ki ben Cumhurbaşkanlığı değil e, Başbakanlığa adayım. Güzel. Yani şunu söyleyeyim. E, Meral Hanım partisinden e, yani e, İYİ Parti M H P'den kopmuş ve hala e, M H P e, şeyinde çerçevesinde siyaset yapan bir parti. Ben e, Meral Hanım'ın e, yani daha fazla e, potansiyelinin partisinden çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum. O bakımdan yani böyle bir e, Meral Akşener'in başbakanlığının e, olacağı bir e, formül e, şeye de e, merkez, yani geçen hafta bahsettiğimiz o merkez sağ seçmenin de hoşuna gidebilir.
Evet.
Ama bu nasıl olacak?
Bakın yani bunun yol haritasını koymanız lazım. Bir Cumhurbaşkanı adayınız kim olacak? Bu e, mesela şimdi artık şeyde e, yeni e, bu Cumhurbaşkanlığı sisteminde, yeni getirilen sistemde yani e, hükümet üyeleri artık e, şeyin bir memuru. Yani Cumhurbaşkanı bir memuru mesabesinde. Yani bu nasıl olacak? E, diyelim bir aday, önce adayı yapacaksınız. Bu aday olduktan sonra yol haritası nasıl olacak? Bir kere koalisyon hükümeti olacak değil mi? Ya bilmiyoruz bunu. Yani bu muhalefet bir araya gelecek ve bütün bu muhalif partilerden bir koalisyon hükümeti çıkacak. İki, güçlendirmiş e, parlamenter sistem deniyor. Bu e, nasıl olacak? Yani hemen bu partiler bir araya gelip bir anayasa değişikliği mi yapacak? Yani bunu böyle çok açık bir şekilde e, seçmene bakın biz böyle yapacağız.
Evet.
Adayımız bu. Sonra e, parlamenter sisteme döneceğiz. Bu e, anayasa değişikliklerini meclise sunacağız. Şu süre içerisinde olmazsa referanduma gideceğiz diye bunları söylemesi lazım.
Evet.
Yani bizi seçerseniz bir kaos yok.
Ama Ömer Bey sanki
Bakın bizim yolumuz var demesi lazım.
evet. Evet, çok doğru e, tespitler ama Türkiye'de şö- şöyle bir sorun var. Yani sanki bu söylediklerinizin hiçbirinin yapılmaması Türkiye siyasetini ve siyasetçilerini besleyen bir kısır döngüye de e, e, gebe sanki. Yani sanki siyaset de bundan e, ciddi kazanım sağlıyor gibi. Yani aslında söylediğiniz şeyler o kadar net ki bu toplumun da halkın da beklediği netleştirilmesi gereken şeyler. Ama maalesef bizdeki o siyaset de sanki bu belirsizliklerden e, mi besleniyor? Ne dersiniz? Bilinçli bir e, bilinçli bir yol kat edememe sorunu var sanki.
Evet, maalesef bu şüphe var. Yani burada muhalefet Erdoğan rejiminin muhalefeti mi olduğunu yoksa Erdoğan rejimine mi muhalif olduğunu ispat etmek zorunda. Bakın şunu söylüyorum, bunları yapsa bile, bu doğruları yapsa bile e, ki burada bir de Kürt meselesi var.
Evet,
Yani mesela Kürt meselesinde ne tür bir yaklaşım muhalefi olarak gerçekleştireceksiniz? Unutmayın ki e, bu e, şu an Erdoğan'dan gayri memnun olan e, geniş bir muhafazakar Kürt seçmen de var.
evet,
Ona da hitap etmeniz lazım. E, yani Kürt meselesinde e, ne tür bir e, yol haritası izleyeceksiniz? Öte yandan e, bu baş, Cumhurbaşkanlığı seçiminde e, H D P'nin tabanının da size oy vermesini istiyorsunuz. E tamam, yani burada da bir şeyler yapmanız lazım. Yani bir şey söylemeniz lazım. Yani hiçbir şey söylemeden olmaz bu iş. Şimdi burada e, bunları yani hükümet, e, bu muhalefet bunları yaparsa bu Türkiye'de bir yumuşak geçişte garanti etmeyecektir. Ama Erdoğan iktidarının ömrünü kısaltacaktır. Bir. İkincisi de bu, bu gelen enkazın altında muhalefetin kalmayıp Erdoğan sonrasında bir alternatif olmasını sağlayacaktır. Eğer bunları yapmazsa muhalefet bu enkazın altında kalacaktır. Yani bundan kaçamaz. Yani böyle bir e, bu rejimin muhalefeti sıfatıyla bu e, enkazın e, altında kalmak istemiyorsa Bu tür çözümler üretip e, Erdoğan iktidarına karşı gerçek bir muhalefet olduğunu ispat etmesi lazım.
evet.
Bunun da belli yani neler yapılacağı belli. E, bunlar çok e, şey değil. E, çok e, nasıl diyeyim e, zor e, bulunması zor cevaplar değil.
Evet. Evet, bulunması zor cevaplar değil Ömer Bey ama sanki bu konuda bir isteksizlik var ve bu böyle devam ederse sizce yine e, ekonomik kriz olmasına rağmen o zaman tekrar bir e, Erdoğan iktidarı, AK Parti ya da AK Parti iktidarını seçmen tekrar oy verebilir mi? Böyle bir tabloda sizin dediğiniz yenilenme ve e, siyasi mücadeleye muhalif e, olma yoluna girmezse muhalefet partileri diyelim, e, sonuç benzer mi olur Haziran'la?
Yani hiçbir halka hiçbir e, rejimi dayatamazsınız. Bunu geçen hafta konuştuk. Böyle olmaz. Bu Türkiye Türkiye'de maalesef demokratik rejiminin böyle bir yaklaşım, yani bir şekilde hiçbir şekilde Erdoğan'a karşı gerçek bir alternatif olarak ortaya çıkma becerisini gösterememe, Türkiye'de de, ne demokrasinin geri dönüşünün uzun süreci anlamına gelir maalesef.
Evet. Evet.
Yani e, bu Erdoğan iktidarının uzayacağı anlamına değil.
Evet.
Yani bir, bir, halk bir şekilde o iktidardan kurtulmanın yolunu bulur ama e, siyasi elitlere ve e, demokratik rejime olan güveni tamamen e, çökeceği için e, maalesef başka e, çözümler e, ona daha cazip gelmeye e, başlar.
Evet.
Böyle bir tehlike de mevcuttur. Bunu da hep söylüyorum.
Evet.
E, bu da mümkündür yani. Hani e, eğer e, yumuşak bir geçişi istiyorsak, e, demokratik bir e, rejime yeniden e, dönmek arzuluyorsak, e, bunda muhalefetin yapacağı şeyler çok önemlidir. Yani muhalefet ne yapsın şeyi doğru değil. E, bugüne kadar e, yap, yap, yaptıkları ve yapmadıkları bazı şeylerle Erdoğan rejiminin e, bu noktaya gelmesinde kolaylaştırıcı roller oynadılar. E, bundan sonra Erdoğan rejiminin ömrünün kısalması için de e, böyle bir e, rüzgar estirmeleri gerekiyor. E, doğru adımlar atmaları gerekiyor e, ki e, kendileri de gerçek bir alternatif olarak görülsünler. Türkiye'de de demokratik rejim Erdoğan sonrasında yeniden inşa edilebilsin. Daha çabuk bir süre içerisinde.
Evet, gelinen aslında evet, evet, gelinen aslında bu ekonomik kriz de bize e, yani bu siyasetin çıkmazını aslında ekonomik kriz bir anlamda da sanki özetlemiş gibi oluyor Ömer Bey. E, yani aslında bakarsanız e, bu gezi olaylarından sonra işte on yedi yirmi beşten sonra hep e, basında şu uyarıları yayınlıyorduk. Yani bu böyle giderse, e, bu şekilde antidemokratik uygulamalar giderek artarsa bu ülkeye yatırım gelmez, bu ülkenin ekonomisi kötüye gider diye bunlar aslında çok fazla hem uzmanların hem e, basının, e, o dönemki özgür basının uyarılarıydı aslında.
Tabii.
E, ama gelinen bu noktada, yani şu an ekonomik kriz götürür mü diyoruz ama aslında sadece ekonomik kriz bana kalırsa götürmez. Eğer hukukun üstünlüğü sağlanmazsa, eğer hak ve özgürlükler e, yeniden inşa edilmezse, basın özgürlüğü e, sağlanmazsa, fikir hürriyeti sağlanmazsa, e, aslında ekonomi değil, bütün bunlar e, maalesef e, Türkiye'yi büyük bir girdabın içine sokacakmış gibi. Çünkü ekonomi bir e, sonuç. Yani bugün Avrupa Birliği'ni vesaireyi ya da e, işte e, bu Biden'ın biliyorsunuz biraz sonra belki vakit kalırsa değineceğiz ama o demokrasi zirvesine Türkiye'nin davet edilmemesi aslında hepsi e, bunların bir sonucu.
Kesinlikle.
Yani değil mi Ömer Bey?
Tabii.
Ne, ne söyler, siz ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle. Yani hani biraz o başta vermeye çalıştığım örnek bu diş örneği.
Evet.
Yani şimdi şey alıyorsunuz, e, ağrı kesiciler alıyorsunuz. Artık bir rahatsızlık, iç organlarınızda bir rahatsızlık çıkmış, ateş oluyor. Şimdi yani bunun da nedeni de ateş düşürücü üzerinde durmak değil, doğru değil.
Evet.
Burada aynen bahsettiğiniz şey, niye Türkiye bu noktaya geldi?
Evet.
Çünkü otoriterleşti, kuvvetler ayrılığı ilkesi kalmadı. O kalmayınca e, yani Erdoğan e, ya ben ya kaos oyununu oynayabilecek pek çok enstrümanlara kavuştu.
Evet.
Yani muhalefete yönelik olarak e, elindeki istihbarat güvenlik e, teşkilatlarını e, kendi bir parti devletine dönüştürdü.
Evet.
E, bütün bunlar da tabii ki bugünkü bu e, ekonomik neticeyi getirdi. Bu aynen öyle yani hani e, bir ateşi çıkmış durumda şeyin.
Evet.
Yani ne işte T L'nin düşüşü olarak görüyoruz. Bu pek çok şeyin, pek çok e, bu hukukun üstünlüğünün ortadan kalkması, kuvvetler ayrılığının ortadan kalkması, basın özgürlüğünün ortadan kalkması, bunlar yüzünden kontrolsüz iktidar, iktidarın e, denetlenememesi hepsi bir araya geldi. Bugünkü bu felaket manzarayı ortaya çıkardı. Dünyada geçen hafta en düşük e, şeyi para birimi en fazla düşüş yaşayan e, ülke Türkiye'ydi.
Evet.
Yani bu daha da devam ediyor. Yani e, önümüzdeki on iki ay boyunca, yani bu, bu ekonomik krizin şeyi çok ağır Buket Hanım. Yani on iki ay boyunca Türkiye yüz yetmiş milyar dolar dış borç ödeyecek ve Merkez Bankası'nın rezervleri eksi otuz milyar dolarda.
Evet.
Ve bu borç miktarı Türkiye'nin gayri safi yurt içi milli hasılasının yüzde yirmi üçüne denk geliyor. Ya burada bir <laughs> yani bunun bir kolay çözümü yok. Eğer muhalefet doğru adımlar atarsa Erdoğan göreceksiniz çok daha fazla otoriterleşerek, e, diktatör yüzünü çok daha fazla göstererek e, iktidarda kalmaya çalışacak.
Gösterecek, evet.
E, bunun tarihte de örnekleri var. Bu olmuyor. Yani özellikle ekonomi e, bir şeyse çizgi yani o ekonomik çöküş e, herhangi bir otoriter rejim için e, sonun başlangıcı anlamına geliyor.
Evet.
Evet.
Bunun şeyi yok, bunun kaçışı yok.
Ee, evet. İşte aslında tam da bu sebeplerle Türkiye e, demokrasi zirvesine de davet edilmedi. E, aslında orada e, yetkililerin zirvenin hedefini açıklarken kullandıkları cümle de çok e, isabetli olmuş. De, demokratik yenilenmeyi ileriye taşımak diyorlar demokratik e, demokrasi zirvesinin e, amacını belirtirken. E, yani gerçekten bu anlamda Türkiye bu potansiyelini çok kaybetti.
Hı.
Bırakın hani demokrasi demokrasi için mücadele etmedi, etmeyi ya da yenilenmeyi. Yani sanki giderek e, daha nasıl otoriterleşme, yani bu otoriterleşmeyi nasıl güçlendirebilirizin e, daha fazla bir e, yani fikri mücadelesi yapılıyor gibi. Tam da bu sebeple herhalde e, maalesef demokrasi zirvesine de davet edilmemiş oldu. Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Yani bu çok, evet, hatırlarsanız bunu konuşmuştuk. Hatta size herhalde yani belki de son anda davet edebilirler diye.
<laughs>
Yani o da olmadı.
Yine iyi- iyimser bakmaya bir umut şeyiyle iyimser bakmaya çalıştım ama e, açık kapı bırakalım dedim ama olmadı Ömer Bey.
Yani e, görüyorsunuz e, olmadı yani. Hani ben de çok sıkıştırdığını Erdoğan'ın kendisini.
Olmadı.
Belki bu Kavala mektubu sırasında Kavala'yı bıraksaydı e, ona Amerikan tarafı da ona yapışıp yani tamam bakın efendim işi biraz iyileşmeler var, e, biraz ona da bir cesaretlendirelim diyebilirdi.
Evet.
Onu da yapmadı. E, aslında bir de şu var. Dün malumunuz Almanya'da yeni koalisyon e, kuruldu.
Evet.
E, resmen ilan ettiler. O yüz yetmiş yedi sayfalık bir koalisyon anlaşması var. E, o anlaşmada bir Türkiye bölümü var kısaca. E, yani şimdi bu koalisyon anlaşmasının ne olduğunu e, seyircilerimize söyleyeyim. dört yıl boyunca bu e, üç koalisyon, e, yani aslında Türkiye için de güzel, muhalefet partileri için de güzel bir fikir verecek bir şey bu. Bu anayasal bir zorunluluk değil bu yaptıkları. Ama bunlar diyor ki biz bu istikrarlı yönetebilmek, yönetirken sorun çıkmasın diye aramızda neler yapacağımıza ilişkin bir e, anlaşmaya varalım ayrıntılı olarak her konuda.
Evet.
Oturuyorlar, ayrıntılı olarak bu konuları ele alıyorlar. Ondan sonra da bunu e, bir e, ayrıntılı bir anlaşmaya döküyorlar. Böylece e, ülkeyi yönetirken önümüzdeki dört yıl boyunca bir anlaşmazlık yaşadıklarında bu, bu e, metne geri dönüyorlar. Bakın biz böyle anlaşmıştık deyip bu anlaşmazlıkları e, çözmeye çalışıyorlar. Yani bu o bakımdan e, Almanya'nın önümüzdeki e, Almanya'nın yeni hükümetinin önümüzdeki e, dört yıl boyunca ne tür bir e, Türkiye siyaseti izleyeceğine ilişkin bize ciddi bir fikir vermesi bakımından önemli bir belge. Orada bakın çok yani şöyle başlıyor paragraf. Türkiye'de demokrasi ve hukukun üstünlüğü, insan hakları, kadın hakları ve azınlık hakları kalmamıştır diyor. Şimdi yani bu şeyin Almanya'nın yeni Dışişleri Bakanı da Yeşiller Partisi'nin eş başkanı olan ilk defa bir kadın Dışişleri Bakanı oluyor.
Evet. Evet.
Darısı bizim de başımıza diyelim.
Baerbock. E, yani bu da Yeşillerden olduğu için, e, merkez e, soldan geldiği için e, Erdoğan gibi e, bir otoriter rejimle ilişkilerinde daha dikkatli olacaktır.
Evet.
Yani şunu söylüyorum. Şimdi mesela ben bazen görüyorum hani şey e, bunun sonu I M F'ye tekrar kapısını çalmaya gider deniyor. E, ma- ma- makul bir şey. Çünkü Türkiye'nin bu e, bir ödemeler e, dengesi krizine girme ihtimali çok yüksek bir noktada. O noktada artık e, piyasadan da uygun faizle borç bulamıyor. Bu kısır döngüden çıkabilmesi için e, I M F'nin kapısını çalacak. Bakın I M F'nin kapısını çalacak da oradaki en kritik iki ülke Amerika ve Almanya. Amerika'nın şeyi, Biden yönetimi sizi demokrasi saymıyor. Ya Pakistan'ı, Sırbistan'ı, Angola'yı, Filipinleri davet ettiği bir demokrasi zirvesine sizi davet etmemiş.
Evet.
Yani nasıl bu ülke ikna olacak size yardımda bulunmaya? Almanya, ikinci ülkede Almanya olacak I M F'ye gittiğinizde. Çünkü parayı verenler bunlar, güçlü ekonomiler bunlar. Onun da hükümeti ne diyecek yani hatırlatacak. Ya siz bu ülkede demokrasi, hukukun üstünlüğü yok diyordunuz. Şimdi bir şeyin bir şartınız olmayacak mı? E onlar bir şart ileri sürdüğünde de biliyoruz ki Erdoğan otoriterleşmesinin geri dönüşü yok. Yani bu caddenin geri dönüşü yok. Erdoğan yumuşamıyor. Bir Kavala'yı bile bırakamadı yani şey yapabilmek için bir e, bir e, göstermelik de olsa bir adım atabilmek için bunu bile e, yapamadı. E, şimdi e, böyle bir e, sıkışmışlıkta e, buradan e, bir e, bu iktidarın bir çözüm üretebilme e, ihtimali olmadığı e, çok açık bir şekilde e, görülüyor. Yani bütün bu gelişmeler bize bunu söylüyor.
Evet Ömer Bey, bu noktada size katılmamak mümkün değil. Ee, yani otoriterleşme böyle devam ettikçe, bu keyfilik rejimi bu şekilde devam edip sürdükçe e, maalesef e, ekonomi de e, daha kötüye gidecek, e, yönetim de daha kötüye gidecek ve haliyle yani belki demokrasi zirvesi bu anlamda çok sembolik duruyor ama e, bu tarz e, yaptırımları da diyelim, daha büyük yaptırımları da görmek mümkün bence e, bu şekilde devam edilirse. E, bu şekilde yaptırımları da mesajları da göreceğiz ki aslında bahsettiğiniz e, Almanya'daki bu e, yeni koalisyondan da aslında bu mesajları alıyor Türkiye. E, bakalım ne olacak? E, bunun e, bahsettiğimiz gibi aslında ekonomiye yansıması bütün hepsinin bu hukuksuzluklarının, bu dış e, politikadaki savrulmaların, kısacası içte ve dışarıda yönetilememe, e, yönetememe sorununun bir sonucu aslında. Evet, e, konuşmaya devam edeceğiz e, yine ekonomiyi, öyle görünüyor. E, çok teşekkür ediyorum. E, burada bitirelim isterseniz.
Belki belki gelecek haftalarda birazcık bu koronadan da bahsetmemiz gerekecek.
Haftaya görüşmek üzere.
Yani bu Avrupa'da giderek merkezi haline geldi.
E, bir şey var, telaş arttı.
Evet.
Yani bu aşı çözüm e, olacak diye beklenti vardı ama artık gene tam kapanmadan bahsedildi.
Evet.
Bundan da birazcık herhalde e, kışa girerken e, bir yandan Türkiye'de ekonomi ısınırken bir yandan da dünyada da bu özellikle bu e, koronanın tekrar e, bir dördüncü dalgasının çıkmasının e, siyasi ve ekonomik neticeleri üzerinde daha fazla durulmaya başladı.
Evet.
Belki onlardan da bahsetmek durumunda kalacağız.
Evet, olabilir. <laughs> Güzel bir konu. Açıkçası artık korona deyince herkesin dikkati bir şekilde buraya kaymış oluyor. E, haftaya konuşuruz öyleyse. Görüşmek üzere diyeyim.
Hı.
E, herkese iyi günler.
İyi günler herkese.